27 Haziran'da idam edilen binici Fethi Gürcan'ın sıra dışı hayatı. Bugün takvimler 27 Haziran'ı gösteriyor. Peki bu tarihte Türkiye'de kim idam edildi? Hem subay hem de olimpiyatlara katılan bir binici olan Fethi Gürcan'ın dramatik hikayesini biliyor musunuz? 1922 doğumlu, askeri kariyerinde hızla yükseldi. 1956 Melbourne Olimpiyatlarında Türkiye'yi atlı spor dalında temsil etti. Hem asker hem de sporcu kimliğiyle tanındı. Sessiz ama derin bir vatanseverdi. 27 Mayıs sonrası dönem ve darbe girişimi. 1963'te Talat Aydemir'le birlikte ikinci bir darbe girişiminde bulundu. Amaçları ordu içindeki hiyerarşiye karşı çıkmak ve 27 Mayıs sonrası düzeni sorgulamaktı. Başarısız darbe sonrası tutuklandı. Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılandı. 27 Haziran 1964'te Ankara'da idam edildi. İdamı Türk kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Bir yandan olimpiyatlarda bayrak taşıyan bir binici, diğer yandan idealleri uğruna can veren bir asker. Fethi Gürcan'ın hikayesi Türkiye'nin unutulmaz Haziranlarından biridir. Sizce bu cesaret mi yoksa çılgınlık mı? Bu tür sıra dışı hayat hikayelerini kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fethi Gürcan hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.